Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok enerjiksizim. Ee, enerjim gerçekten yerlerde. Ee, ama ben <laughs> ne yapıp edip bu videoyu çekeceğim ve tamamlayacağım. Kendime güveniyorum. Yani e, biraz zorlanacağım ama <laughs> olsun. Önce şu Lavessa'nın e, tırnaklarımın hali de berbat bu arada. <laughs> Oje sürmeyi unutuyorum. Neyse. Önce Lavessa'nın e, bu saç serumu, biyotinli saç serumunu uygulayacağız. Ben duşa girmeden önce böyle fix uyguluyorum. Saç serumu, maskesi, işte spreyiydi falan filan hepsini uyguladıktan sonra e, öyle duşa giriyorum ve duşta saçlarım ipek gibi oluyor. Çok güzel. Bu markadan da çok memnunum ben. Şöyle elimize sıkıyoruz. Şimdi önce köklere şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hiç e, böyle boyalı ve yıpranmış saçları e, yormuyor. Çok rahatlatıyor aksine. Çok güzel bir ürün. Çok bayıldığım bir şey. Biraz daha sıkıyoruz şimdi. Şimdi saç yağımızı, saç serumumuzu sürdük. Yağ gibi zaten. O yüzden <laughs> şey yapmıyorum çok da. Böyle oldu. Beyazlarım gelmiş bu arada. <laughs> Moralim bozuk. Yaşlanmışım. Şaka maka ben de yirmi altı yaşına gireceğim ya bu yıl. otuz gün sonra, hatta otuz gün bile değil. Bugün ayın kaçı? Ee, az kalmış. yirmi, yirmi yedi gün falan sonra yirmi altı yaşıma gireceğim. Şaka gibi. <laughs> Üzüntülü bir an yaşadım az önce. O yüzden hani çok da çaktırmamaya çalıştım ama bu acı gerçekle yüzleşmek benim en önemli vazifemdi. Şimdi saç serumunu uyguladık. Sıra geldi saç maskesine. Bu maske aynı markanın yine Lavessa'nın biyotinli saç maskesi. Ben bundan aşırı memnunum. Bundan belki yedi sekiz tane bitirdim. Çok iyi gerçekten. Hani e, kesinlikle tavsiye ediyorum. Saçları pamuk gibi yapıyor. Bu şekilde şunu açıp uygulamaya başlayacağım da bu kutu açma konularında hiç başarılı değilim. Yes. Tamam. Şimdi şuraya koyayım. Kutular kutular. Elime sıkıyorum bolca. En sevdiğim aşamaya geldik şimdi. Böyle iyice iyice sürüyorum. Normalde duş almadan önce bir dört beş saat en az bekletmem gerekiyor ama benim o kadar vaktim olmadığı için hemen duşa giriyorum. Bunu yaptıktan sonra, bu uygulamayı yaptıktan sonra hemen duş alıyorum. Of of. Çok iyi bir şey ya. Gerçekten çok iyi bir şey. Şöyle göstereyim. Bir mucize.
Biraz böyle bir beş on dakika bekleteceğim. Bu arada şampuanını da getirdim. Şampuanın keratinlisini e, aldım. Bir de bunu deneyeyim dedim. Biyotinlisinden ve simli olanından çok memnundum. Ama e, keratinlisini hiç denememiştim. Ben de bu siparişimde keratinliyi de sipariş ettim ve e, bakalım deneyeceğim. Memnun kalırsam yine aynı şekilde size tavsiyede bulunacağım. Saçlarım... Bugün neden mutsuzum bilmiyorum. Havadan herhalde. Kar yağdı birkaç gün. Hmm, dışarı çıkamadık. <laughs> Eve hapsolduk. Ben e, sosyal bir insan olduğum için hani duramıyorum evde. Sürekli bir hareket arıyorum. Sürekli bir enerji arıyorum. Saçlarım bu şekilde. Böyle yaptım. Gayet iyiyim. Bugün e, enerjiksiz olmamın nedenini söyleyeyim. Havalar gerçekten beni çok etkiliyor. Böyle biraz mutsuzum. Böyle depresif bir haldeyim. Ama yarın işe gideceğim için çok mutluyum. İşe gitmek bana çok iyi geliyor. Geçen hafta kar yağışı nedeniyle köy yolları kapalıydı ve ben e, işime gidemedim üç dört gün. E, zaten beş gün gidiyorum. <laughs> üç dört günü gitmeyince insan evde kafayı yiyor. Ben e, normalde hani böyle şey bir insan değilim. Hani bu kadar çalışkan bir insan değilim ama iş olunca söz konusu çok çalışkan oluyorum gerçekten. Neyse yani işin özeti şu. E, ben yarın işe gideceğim için çok mutluyum. Karlı yollardan geçip gideceğim, bunu biliyorum. Kaya kaya gideceğimi de biliyorum. Hatta belli bir yerlerde e, yürüyerek gideceğim. E, belli bir konuma gelince arabayı orada bırakıyorsun. Oradan aşağı yürüyerek gidiyorsun. Ve öyle de olacağını düşünüyorum ben. Çünkü kaymaktan çok korkuyorum. E, çok fazla <laughs> travmalarım var kaymakla ilgili, araba kaymasıyla ilgili yani. Onun dışında e, iyiyim. Her şey yolunda.